Senden de var bir tane. Adamın resmi XANTARES.
Benim adamın resmim benim.
Aynen.
Hadi beyler. Dis bunu atladık oraya.
Flash geldi, smoke geldi aya.
Rampa. Öldü mü?
Körüm, körüm ölmedi.
Ağaç daha.
Palas çıktı. İki palas atladı böyle sakin.
Adam önümüz stairs zıpladı. Çılgınsın benim. City'deki adam var. Bir tane adam var City'de. Nice. Bunlar iletişim kurmuyor ki kardeşim ya. Çok keyifsiz olacak bu oyun gerçekten. İkisi de City'de.
İki C T. Bir tane daha var yakın. Atlıyor par.
Bebe girdiler.
Half. İki tane attı. Üç attı.
Sus.
Solunu aldım abi.
Site'deki üç adam var.
Kitchen sağ, iki side.
Bir daha.
Al işte. <laughs> Adam daha hesabı yeni almış oğlum ya. Rampa.
Rampa çıktı. Palas var, palas var.
Orta bakıyor musun?
Stair smoke geldi.
Sen daha var stairs şey daha evde.
Kon gelemez abi.
Palas bir tane daha var palas.
Rampa.
Rampa açıldı.
Tetris bomba.
Palas yandı bu arada.
Attım bir tane flash orta rampaya.
Palas son palas. Sağda öldü.
Helal abi.
Helal.
Abi oyun B gibi duruyor.
Window öldü bir tanesi.
Abi şey mid sağ mid sağ tam mid sağda var.
Helal.
Helal.
Short'ta adam. Bu ne oğlum, adam B'den short atladı ya. Konektör. A P'yi alsana.
Rampa çıktı, rampa çıktı Tetris.
Play attım sana. Şimdi play attım, bekle.
Öldü.
Palas aldım.
Palas da var.
Bakıyorum. Sen daha evde var. Dık kaçtı herhalde. Şeyde.
Rampa üstü, rampa önü, smoke, smoke içi, smoke içi.
Tetris'e bakıyorum Can abi.
Büyük ihtimalle low H P ya. Rampa çıktı.
Tek ara değil mi? O da
Tamam.
Rampa çıktı.
orada.
Rampa.
Üstten play atıyorum şu an. Attım bir tane, bir tane açacağım.
Tamam.
Bir tane daha attım şu an.
yirmi saniye. Helal abi.
Helal.
Helal.
Bir tane adam iki kişi vuruyor. Kitchen'ın dibine bakıyorum.
Bir tane daha backside.
Short. Helal.
Öyle.
Lan helal. Bir tane hepsi.
Pusuyorum Firebox'ta.
Wallbang yedim.
Nerede son adam?
B.
B. Half H P.
Jungle B.
Bomba A'da şu an.
Short.
Bakıyorum ona ben. Vurdunuz mu?
Half H P abi.
Short'a dön.
Oo, sen şu an bizi öldürdün kardeşim benim. Sen şu an beni öldürdün kardeşim benim o sesi yaparak. Ateş ettiği için geri kaçmaya çalıştım ha. Çok panik yapıyorlar. Hiç eğlenmiyorlar ki arkadaşlar ya. Hiç eğlenmiyorlar. Çok panik yapıyorlar. Baksana adam duvara ateş ediyor heyecandan.
Arkadaşlar. iki iki çıktı, iki çıktı rampa.
B.
İkisi de bir H P. İkisi de bir H P.
Döndü.
Tek yiyorum ya.
Dönüyorum.
Dink. Fire'da
Öl.
öldü.
Arkaya aldım.
Siz...
B.
Stairs adam. Stairs, stairs adam. Bir şey yapmaz şu an. Ay rampada. Ya bu timingler neymiş oğlum çocuğun ya.
Bir tane cat öldü, nice.
Bir tane daha var abi
Rampa
Sen A'dasın
orada.
var.
artık tek.
Rampa çıktı. Rampa çıktı.
Sen de o adam. Ben ona bir şey yapamam şu an.
Vuracağım rampayı bir dakika.
Döneyim mi?
Hayır.
A W P rampa bu arada.
Scout, scout.
Tamam öldü.
E, adam ilk mermi suratına geliyor ama gitmiyor.
Nice.
Helal abi.
At at at. Gelin gelin gelin.
Kar var bir tane.
Kitchen'da bir tanesi.
Geç attım.
Kitchen'dan çıktı bir tanesi. Araba. Bench'te olabilir. Bench'te.
Bench'te, back, backside'da, backside'da, backside'da. Adam var ya, hayatın oyununu oynadı. İnanılmaz. doksan altı vurmuşum lan adamı. Gelin, konektöre gelin, konektöre gelin, konektöre gelin.
Çektim yol.
Alt yol alalım.
Under var.
Bir can.
Ladder'dayım.
Helal.
Gel.
Flash
Bir tane rampa tarafı olabilir.
Connect. Jungle öldü, jungle öldü.
olabilir.
Rampa zaten.
T-base. T-base abi. Palace.
Palas falan.
Palace.
Turan rampa.
Jungle.
Jungle çıktı.
Keleş var.
Öldü. C T topladım.
Stairs hala.
Stairs, stairs. City var, city var ya.
Bomba sende bu arada. Jungle'da
Herif jungle'ın dışında. O da oradaymış. Wow. Jungle'ın içine girmek üzere şu an.
geldi.
Gel gel. Bir tane smoke atayım ben jungle'a, gel. Stairs'te.
Jungle aldım abi. Jungle'da kimse yok şu an. Kimse yok jungle'da.
Sandviç de boş.
Alt yoldan geldi.
Rampa geçtim ben.
Senin modelsini. Öbür adam belirsiz. Güzel. Alt yol adam.
Con.
Süper.
Pardon.
Şöyle bir adam. Adam smoke'tan vurdu beni.
Kuruyorum.
Stairs'te bir yerde.
Jungle'da.
Körüm.
Yaklaşın rampaya, flash atın, çıkın direkt.
Atmanı bekliyorum.
A P öylesi.
Nerede?
Abi. Seri sayfa.
Stairs'ın altında. Çocuk beni körden... Site'da adam yok arkadaşlar çok büyük ihtimalle. Çünkü hepsi B'den, B'den döndü oraya.
Kuruyorum.
Ha, botmuş. Site default'ta.
Var abi bir tane.
Düşüyor bir tane. Rampa yakın.
Con.
Connector'da adam bir tanesi tek başına. Öbürü de e,
Stairs var.
Bir tane daha stairs.
Helal.
Stairs da hala. Bench'e dikkat.
Default olabilir. Dikkat edin.
Konektör geldi bir tanesi, arkasındayım. İki tane konektör daha var. Beklerseniz ikisini de vurabilirim. Beklerseniz ikisini de vurabilirim.
Abi tamam.
Ninja'ya geçtim ben, görmediler beni.
Smoke'ladım. Kurabilirsin bombayı.
Al jungle'a smoke attım.
Ya.
Attım flash bunlara. Koş koş koş, durmadan koş.
Bir.
Stairs ya.
Jan connect. Con abi.
Stairs.
Stairs değil mi?
Aynen. Con.
Helal.
Helal.
Yes.
Flash attım. Backside yak.
B P'yim ben. Kitchen geldi, kitchen geldi.
İki kişinin abi gördüm.
Kitchen önündeyim ben.
Helal abi.
Helal.
Körüm.
Site var, site var. Field'da.
Şöyle olmaz.
Bench'e bak.
Körüm körüm. Öldü. Smoke attım önüne. Flash'ım var abi. Attım bir tane.
At flash havaya.
Bir tane daha attım.
Ay Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya.
Short'a piklemesenize.
Firebox'ta bir adam.
Tamam, çıkmıyorum.
Short smoke attım.
Kon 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 kon.
Connector işi var.
Stair abi. Stair'e geçti.
Jungle geçti kom.
Konektörden gelsenize beyler.
Geliyorum.
Arka. Bir tane
Jungle sağ sağda.
Jungle sağ duvarında.
jungle.
Oh!
Mid con.
Connector geldi, connector.
Smoke attım. Chill.
Öldüm ben.
Helal con.
Connector'dan.
Ben bakıyorum çıkamaz. Sonra
Yedi.
Ha, smoke attılar.
Rampa çıktı, rampa çıktı.
Ramp. Flash attım rampaya. Sarı kesene.
Oğlum smoke'tan vuruyor oğlum beni. Bu ne yapayım ya?
A B'de.
Güzel. Rampada bir adam.
Bomba bizde.
Rampada A P'si var bir adamın. Lan bak görüyorsun rampada.
Gördüm.
Öbür adam, öbürü de bot.
Bomba B.
Yeşil gelsene biriniz.
O da rampada beni vurdu arkadaşlar. A P'si vardı.
Short short.
Bıçak yedi. Kırmızısı var.
bir H P. bir H P.
Bu roundu biz vereceğiz arkadaşlar. İz- Bak bak bak. Bir tanesine abi baksana.
Kitchen'a baksana ya da.
Ne yapacağını şu an bilmiyor bak ha. Hiçbir şey bilmiyor şu an. Baba baba. Ne oğlum, ne yapıyorsunuz lan siz? Hasta falan mısınız a**ayım?
Gelmedi.
Baba baba. Belli ettin kardeşim kendini yerini. Şu an olan B gelmez. Gelecekse var, geleceği varsa da. <laughs> Aha.
bir H P adam.
Keleş aldı eline. A P'si var. Oğlum dualarla hayattasın lan. Dualarla bak ha.
Sen de abi.
Molotov açıyorum şu an.
Site.
H G attım site'a. Rampaya smoke atıyorum. Bekleyin biraz, bekleyin. Tetsi flare atıyorum arkadaşlar. Attım şu an. Koşun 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 koşun, durmayın. Bir anda...
Sandviçte.
Nice.
Ah. Bir short'a gir çık yapıp bir de B'ye böyle gir çık yaparsan ne olur, ben kitchen'a bakıyorum şimdi. Anladın mı?
Aldım. Apps.
Bir tane flare atıyorum, bekle.
Oynuyor.
Attım şu an bir tane flash.
Nice.
Var mı?
Mid'de adam var evet. İkisi ortada adamların. O da burada en son.
Flash'ım var bir tane daha bekle abi.
Valla atabilirsin.
Attım.
Hepiniz dört kişi yaklaşın, dört kişi, dört kişi yaklaşın. Gidin yaklaşın, yaklaşın, beklemeyin, yaklaşın. Dediğim zaman söndürün onu. Söndür şu an, söndür şu an. Koş, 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 koş. İki tane smoke anında atıyorsunuz oğlum. Kafayı yemişsiniz siz amına koyayım. Devam edin, girin. Bak bir tanesi yanıyor Turan. Nerede?
İki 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 backside.
Backside. Bir tane daha backside.
Yanıyor.
Backside.
Geçin de bir tanesi.
Öldü.
Kitchen var bir tane. Helal. Kuruyorum abi.
Kur bakalım.
A W P.
Kitchen A P.
Kitchen A W P.
Kitchen long.
Geçin noktayı adam.
Döndü abi, save'leyecek maybe.
Döndü döndü.
Söndür.
Short.
Arabada arkadaşlar adam.
Araba araba araba.
Yok.
Kitchen'la. Jungle'a geliyordu galiba.
Şurada daha yeni geldi adam. Sol tarafta şey, e, daha yeni bakıyordu şortta solda aynen. Neyse bitsin kanka, gerçekten bitsin. Bir çok doldum ben yani, yeter. Ha. Ah. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun. Çok eğlenceli bir oyundu.
Sağ ol abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.